Sem nem ter preocupação, ele te bota, soca, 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 sem nem ter preocupação. Ele te bota, soca, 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 sem nem ter preocupação.
Evet, bismillah. Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mia'nın evine girip, şu an evdeyse ben çığlık atıyorum gecenin üçünde ama Mia'nın evine girip Karameli ve Oli'yi alacağım. Bunun için cancağızım, canım, güzel yeğenim Lucy'den birazcık yardım aldım. Tabii ki de onu da korkutacağım için şu şekilde yardım aldım. Ona birazcık rüşvet verdim. Kruvasan gibi bir rüşvet. Bu şekilde canım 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 yeğenime çok güzel bir şekilde kandırmış olduk. Şimdi onlar büyük ihtimalle içeride değiller. Yatmışlar gecenin 3'ü sonuçta yani. Çocuğumuza örnek olalım çünkü hepsi. O yüzden şimdi bunu takacağım ve içeri gireceğim. Ve Karamel ve Oli'yi alacağım yani. Aslında Lucy'ye birkaç tane daha kruvasan verip hatta yanında da süt verseydim bence annesini ve babasını evden çıkarabilirdi yani. Şimdi büyük ihtimalle ya içerideler ya da uyuyorlar. Lucy uyumuştur ama bizimkiler içeride olabilir. O yüzden şöyle bir dalalım buraya. Tövbe yarabbim. Allah Allah ya. Bunlar nerede acaba, film mi izliyorlar şurada bir dakika. Tövbe Stations. Nerede bunlar be? Allah Allah. Uyuyorlar büyük ihtimalle yukarıda. Ben yukarı çıkayım o zaman. Evet. Ay, burada kesin buradalar, çok bağırdım. Ama bütün ışıklar da yanık yani. Neden? Şurada çıkar. Aa, çocuk yok. Ya belki annesinin babasının yanındadır. Normal normal. Şunu neden Lucy'nin kıyafeti yıkamadadır. Hepsinin yıkamada olması da biraz garip ama neyse. Aa, burada Karamel'in eşyası falan olurdu. Niye yok? Neyse, Lucy buraları işgal etmiş anladığım kadarıyla. Burada gerçekten bir bok var. Pijamalar yok. Mia'nın en sevdiği best kıyafetleri yok ve valiz yok. Lucy acaba anlattı da bunlar kaçtı mı ya? Ama Lucy'ye benim olduğumu söylemedim ki. O zaman böyle devam edebilirim bence. Bir dakika. Aa, telefonlar falan da yok. Bunlar niye çıkıp gittiler şimdi yani? Mia arkadaşı olduğumu falan düşünmüştür büyük ihtimalle de yani niye gidebilirler ki? Ay, laptop unutmuş diye. Neyse. Ben Oli ve Karamel'i alıp giden Z de Oli ve Karamel nerede? Gerçekten burada bir boklar var arkadaşlar. Ben bu durumu çizip geliyor, geliyor, geliyor. Allah Allah ya. Evde boş aslında. Kim olabilir ki bu evde yani Allah aşkına?
Oo, merhaba merhaba. Merhaba. Tutuklusunuz. Ne? Sizi bekliyorum. Neden? Hanımefendi itiraf edin artık yani. Tövbe estağfurullah, neyi itiraf edeyim beyefendi? <laughs> Yani amacınız neydi? Neden girdiniz eve? He, canım öyle desene ya sen. Şimdi şöyle bir şey. Geçecektim diyecektim ki Mia'nın karşısına. Mia kim ya? Tamam tamam, devam edin siz. Diyecektim ki bak böyle şaka dediğim böyle olur diyecektim. Ha yani bir de suç ortağınıza gelip ustalık falan taslayacaksınız. Suç ortağı yani suç ortağı yani anlamadım pek ama evet yani galiba öyle bir şey oluyor değil mi? Hayatımda ilk defa bir davayı bu kadar kolay çözdüm yani. Kadın kendi ağzıyla itiraf etti ya. Ne var ki bunda yani, alt üstü bir şaka. Hanımefendi siz hala hangi şakadan bahsediyorsunuz? Ne şakasından bahsedeceğim canım? Kuzenimi arayabilir miyim? Kuzeniniz kim? Mia. Ay hanımefendi ne saçmalıyorsunuz? Suç ortağınızı mı arayacaksınız? Onu da mı tutuklayalım? Ne istiyorsunuz ya? Niye onu tutukluyorsunuz? Ya beni mi tutukluyor? Ay hanımefendi yemin ederim kaldım 3 dakika içinde beyin kromozomlarım yok oldu yani. Bu nasıl beyin? Neyse telefon getiriyorum. Arama hakkınızı kullanabilirsiniz. Ay ben acaba yanlış bir şey mi söyledim ya? Ne var bunda altı üstü yani kuzenime şaka yaptığımı falan anlattım Mia'ya falan yani. Ya bu tripler nedir canım? Buyurun arayın. Kimi arıyorsunuz artık, suç ortağınız mı dersiniz, kuzeniniz mi dersiniz, arayın. Peki. Alo Mia. Alo. Abla vallahi başıma çok kötü bir şey geldi. Eve hırsız girmiş. Eve hırsız mı girmiş? Ne ara girmiş ya? Ben az önce çıktım. Nasıl, biz evde değiliz? Nasıl çıktın? Şaka yani. Ya boş ver işte sen orayı yani, eve hırsız mı girmiş? Hayır yani girmemiş. Lucy'ye kruvasan falan verip anahtarı istemiş, şaka gibi. Ben hemen polisi aradım yani.
Mia sen ne yaptın? Polisi aradım. Ne yapacağım başka ya? Mia ben senin... Ne oldu abla? Ya ben altı üstü sana bir tane şaka yapmak için evinin anahtarını Lucy'den istemişsem yani ne var bunda? Altı üstü küçük bir şaka. Abla sen ne diyorsun? Ya diyorum ki ben istedim anahtarı. Abla ne yaptın? Biz tamam hemen geri dönüyoruz. Eşyaları falan toplayacağız. Karavandayız şu an. Olduğun yerde kal. Üf, Mia ya. Başımıza açtığın işlere bak. Sence ben mi başımıza iş açtım yoksa sen mi? Ya tam gel işte. Üf, sana gerçekten inanamıyorum abla ya. Öf ne var mı ya? Altı üstü şaka yaptık yani. Ha, şakanın sonu bu yani. E ne var? Tamam Mia Hanım, yanlış anlaşılma olmuş biraz galiba. Evet kusura bakmayın, size de böyle saçma sapan bir şey için meşgul ettik. Evet bir şey olmaz, bir şey olmaz, yanlış anlaşılma. Tabii, tak şunu da kafana. Tamam ya tamam, sakin ol. Tamam bari bir şey taşı al. Kamerayı da şunun yanına koy. Hadi yürü. Üf, abla ya gel. Bravo Sumi, gerçekten bravo yani. Ha, şaka yaptık herhalde, en azından gece gece eğlendik. Mesela ben olmasaydım bu gece uyuyacaktınız yani. Uyusanız ne olacak ki yani, biraz eğlendik işte. Ha, gerçekten çok eğlendik Sumi'cim. Hadi bay bay. Bay bay. Ben şöyle eşyalarımı toplayayım. Şunu da size tahmin mi nedir? Neyse takdim edeyim. Bay bay, hadi görüşürüz arkadaşlar. Hayatımızın içine sıçıp gitti. Aman mı ya, boş ver işte ya. Bu kadar abartmaya ne gerek var? Salla be ya, eğlendik işte. Ben çok eğlendim. Al şunu da aşağı koy. Ben uyuyacağım. Keşke pijama giysin. Neyse ya.